Adı konmamış bir 3. Dünya Savaşı yaşanıyor diyorduk. Artık adını koyalım.
Başladı diyorsunuz.
3. Dünya Savaşı başladı. Avrupa dahil olmak üzere bütün dünya artık savaş hazırlığı yapıyor. Bakın, savaş hazırlığı yapıyor. İngiltere Savunma Bakanı ne dedi? 2 ay savaşabiliriz dedi. O yüzden kadınlarımızı ve erkeklerimizi genel seferberlik için şimdiden hazırlamaya başladı ve eğitmeliyiz dedi. Biz neredeyiz? Bakın, bu kadar dibindeyiz.
Biliyorum ki bütün bizi izleyen kardeşlerimiz seçime kilitlendi. Şunun şurasında saatler kaldı. Ama emin olun ki dünyada şu anda yapılan hazırlıkları sadece basınlarından takip etseniz seçimi o dakika unutursunuz. Unutursunuzdan kastım seçimin önemsiz olduğu falan değil. Bu seçim çok çok önemli. Ki Twitter sayfamdan da belirttiğim üzere memlekette işlerim yoğundu ve bırakıp gelme şansım aslında yoktu. Ama yüzüstü her şeyi bırakmak zorunda kaldık. Ve ailemle birlikte tam 520 kilometre yol kat ederek oy kullanmak için İstanbul'a geldim. Demem odur ki bütün vatandaşlarımız oylarını kullanmalarını önemli rica ediyorum. Şimdi aslında ben sizlere seçimden sonra neye odaklanmamız gerektiğini anlatacağım. Değerli izleyenler, uzun zamandır şu anda dünyanın mücadele etmeye çalıştığı bir yapıyı bütün tarihsel geçmişiyle sizlere uzun uzun videolarda anlattık. Ve hep şunu derdim. Siz bunları devletler olarak ayrı ayrı görürsünüz. Ancak bunların birçoğu Atlantis kıtasının kalıntılarıdır. Onların bizim gibi bir inanç şekli yok. Onların inandığı tek şey yaratanlarının şeytan, inançlarının da Anunnaki'nin inancı olduğudur. Doğdukları günden beri çocukları bu şekilde yetiştirilir. Bunlar dünya üzerinde kendilerini tanrı olarak ilan etmiş ve kendilerinin haricindeki herkesi birer böcek olduğunu ve öldürülmeleri gerektiğini, kalanların da kendilerine hizmet etmesi gerektiğini daha bebekken çocuklarını aşılamaya başlarlar. Bunları size kardeş kanalımızla birlikte Kaos serisinde yaklaşık 3 sene önce benim de tarih danışmanlığı eşliğimde uzun uzun anlatmıştık. Peki 7 Ekim'den sonra Netanyahu ne dedi?
Şimdi gidin ve Amalek'in halkıyla savaşın. Sahip oldukları her şeyi yakıp yıkın ve asla merhamet göstermeyin. Hem erkekleri hem kadınları, bebekleri ve o bebekleri emziren kadınları, büyükbaş ve küçükbaş hayvanları, develeri ve eşekleri gözünüzü kırpmadan katledin.
Duydunuz değil mi? Anunnaki'nin söylediklerini söyledi. Birebir aynısını söylüyor. Eksik falan yok. Size 3 yıl önce bunları anlatırken dalga geçenler oluyordu. Şimdi oturup o eski videoları izlemeye başlayıp hocam kelimesi kelimesine haklı çıktınız diye yazanlar oluyor. Benim haklı çıkmam önemli değil. Bunları bir tek ben bilmiyorum ki. Türk tarihini okuyan, dünya tarihini okuyan herkes biliyor. Peki devlet aklı ne bilir? Devlet aklı öyle şeyler bilir ki benim size anlattığımın milyon kat fazlasını bilir. Çünkü devletin bir aklı var. Bir tarih kaydı var. Bir de yetiştirilenleri var. Onlar da devlete hükmeder. 2002 senesinde kırılmanın nasıl başladığını, devletimizin nasıl hazırlık yaptığını hepiniz gördünüz. Peki bu hazırlıklar ne içindi? Öyle ya, ortada hiçbir şey yok. IMF borcunuz var. Milyarlarca dolar arkasını kesmeden silah sanayine aktararak bu konuda büyük bir atılım başlatıyorsunuz. O dönem bizim sınırlarımıza tehdit eden mi vardı? Hayır. Dolar 1 liralara kadar inmişti, değil mi? Dünyada da herhangi bir savaş çanı da çalmıyordu. Ama devlet var gücüyle hazırlık yaptı. Sizlere bir videomda sıralamıştım ya, hedef 2023, hedef 2023 diye. Peki neyin hedefiydi? İşte bugünlerin hedefiydi. Artık bugün koca koca devletlerin liderleri, savunma bakanları ne açıklama yapıyor? Savaşa hazırlanıyoruz. Avrupa Birliği ne yapıyor? Silah harcamasını son 2 yıldır 5 kat arttırıyor. Dikkat edin, son 2 yıldır. Oysa biz 15 senedir hazırlanıyoruz. Onlar bayağı bir geç uyanmış oldular. Hatta şu tarz açıklamaları yapmaya başladılar.
Üçüncü Dünya Savaşı başladı. Bu iş böyle bir anda herkesin birbirine pataküte girdi diye bir şey olmuyor. Ama bir yerden başlıyor. Bir yer sonra sıçrayarak başka yerlere doğru gidiyor. Bunun efektif etkilerini görüyorsunuz. Avrupa dahil olmak üzere bütün dünya artık savaş hazırlığı yapıyor. Bakın, savaş hazırlığı yapıyor. Şey değil ya, hani mesela bugün belki dikkatinizi çekmiştir. İngiltere Savunma Bakanı ne dedi? 2 ay savaşabiliriz dedi. Rusya ile bir savaşta 2 ay savaşabiliriz. O yüzden kadınlarımızı ve erkeklerimizi genel seferberlik için şimdiden hazırlamaya başladı ve eğitmeliyiz dedi. Şimdi düşünün, bir ülke kendi ülkesine böyle bir şey pompalar mı? Yani nasıl diyeyim? Olumsuzluk pompalar mı? Bir genelkurmay başkanı çıkıp böyle bir konuşma yapmış. Uzak bir yerde değiliz. Bakın bu kadar dibindeyiz. Türkiye'de çıkıp birisi, bir genelkurmay başkanı mesela dese ki ya Türkiye'de genel seferberlik ilan etmeliyiz.
Biz ordumuzun sayısını arttırmalıyız dese Türkiye'de çok ağır eleştirilere tabi tutulur, değil mi?
Kesinlikle.
Peki o zaman söyleyeyim. İngiltere'de nasıl bunu söyleyebiliyorlar? Birleşik Krallık'ta nasıl söyleyebiliyor bunu? Bunu söylemesi milleti korkutmak için değil o zaman. Neye hazırlamak için? Toplumu yaşanacak olan süreci hazırlatmak için. Niye biliyor musunuz? Çünkü 2 gün sonra bir şey olduğunda onun hesabını kime soracaklar biliyor musunuz? O Genelkurmay Başkanı'na soracaklar. Diyecekler ki böyle bir öngörün vardı. Neden toplumu bilinçlendirmedin? Neden bu toplumla ilgili bir şey yapmadın? Tam tersine Türkiye'de bu konuyla ilgili bir şey söylesen söylenecek sorun tam tersidir biliyor musunuz? Milleti niye korkuya, paniğe sevk ediyorsunuz?
Sayın Yarar çok önemli bir noktayı vurguluyor. Bizim ülkemizde bugün Sayın Yaşar Güler çıkıp dese ki kadınlarımız dahil herkes seferberliğe hazırlansın, çevremizde büyük bir kıyamet kopacak dese ortalık bir anda karışır. Hatta bir de üstüne eleştiri yağmuruna tutulur. Ülkeyi savaşa mı sokacaksınız? Sonra oy isteyeceksiniz diye eleştirenler olur. Halbuki ülkeyi savaşa sokmanıza gerek yok. Bas bas bağırarak anlattım. Karşınızdaki yapıyı kimse hafife almasın. Dünyanın bütün enerji kaynaklarını ellerinde tutup hükmediyorlar. Sadece İsrail değil dedim. Suudi Arabistan, Arap devletleri, İran, Mısır, Avrupa'nın birçok devlet liderleri resmen bu adamların yetiştirdiği insanlar. Ve kimse bu adamları da deviremiyorlar. Hatta halkları da deviremiyor. Fransa'da o kadar olay oldu. Macron'a karşı ayaklanmalar, halk resmen Macron'u istememesine rağmen Macron'u devirebildiler mi? Hayır. Mısır'da Sisi'nin ne şekil başa geçtiğini hepiniz biliyorsunuz. Daha bunun gibi onlarca devlet sayarım. Bu planı işletemedikleri, ters köşe oldukları dünyadaki tek devlet Türkiye'dir. O da Türklerin devlet aklıyla engellendi. Ne zaman? 15 Temmuz. Çünkü 15 Temmuz'da bütün devleti ele geçirecekken bütün oyunları bozuldu. Ve zaten o günden önce bile farkındaysanız olay üstüne olay geçirmeye başlamıştık. 17-25 Aralık'tan tutun Gezi kalkışmasına birçok olaylar zincirine şahit olduk. Hepsinde başarısız oldular. Yani bizim devlet aklımız onların kurduğu planın hepsini bildiği için hazırlıklarını da ona göre yapıyordu. Ama bu arada bu kadar olayı geçirmemize rağmen savunma sanayinde bir gün bile aksatılmadan her proje tıkır tıkır yürütüldü. Öyle ya, bu savaşın çıkacağını devlet aklı zaten biliyor. Bu savaş öyle Birinci Dünya, İkinci Dünya savaşları gibi de değil. Nereye dönseniz bataklık. Olayın ciddiyetini daha iyi anlayalım diye şurayı dikkatlice bir dinleyelim lütfen.
Kendi harp teknolojisini bugüne uyarlamayı başardı. Bakın şurada gördüğünüz şeyler normalde uçaktan atılan bombalar bunlar. Biz bunları uçaktan atılan bombaları biz akıllı mühimmat haline çevirip çok daha rahat atabiliyoruz. Ruslar bunun yerine bunları çok namlu roketler sistemine atacak hale getirdiler. Şimdi düşünün, 500 kilogramlık bir bombanın Bir mevziye düştüğünü düşünün. Veya bir binaya düştüğünü düşünün. Veya bir tesise düştüğünü düşünün. Ve bunlardan onlarcasının aynı anda atıldığını düşünün. Ve bunlardan elinde on binlerce var. Sahanın nasıl yıkılabileceğini görmek adına Ruslar bunu başardılar şu anda. Ve bu başarı sahada ilerlemelerini sağlıyor.
Hani az evvel dedim ya, nereye dönseniz bataklık diye. İşte son iki videodur sizlere Rusya'dan bahsediyorum ve Rusya bu işin, yani küresel yapının bir numaralı piyonu olduğunu da iddia ediyorum. Bunu herkes görecek. Çünkü şu anda resmen bir savaş çıkartabilmek için, yeni cepheler açabilmek için mücadele ediyorlar. İşte videoyu gördünüz. Uçaktan atılan ağır mühimmatları, ki bunlar 500 kiloluk çok yüksek tahrip gücüne sahip mühimmatlar. Bunlardan on binlerce üreterek çok namlulu roket atar şekline dönüştürüyorlar. Yani bir çatışmada bunları seri bir şekilde fırlattıklarında açtıkları cephede nasıl bir kaos oluşturacağını düşünebiliyor musunuz? Peki bu hazırlık niye? Sadece Ukrayna için mi? Elbette hayır. Rusya yanına Çin'i de alarak resmen 3. Dünya Savaşı'nı başlatmak istiyor. Tabi malum yapıdan emir alarak. Bunu başka bir açıklaması olamaz. Bölgenin en kritik noktası olan İran da buna destek verecek. Şu anda sessiz ama verecek. Hatırlatırım ki İran Türk milletinin en büyük düşmanlarından biridir. İsrail'in de öz be öz kardeşidir. Bu işin içine bir de Arap devletleri katılacak. Yani olacakları emin olun tarihe baktığımız zaman Allah yardımcımız olsun demekten başka hiçbir şey gelmiyor. Çünkü Osmanlı'nın zamanında bu ihanet odaklarıyla nasıl mücadele ettiğini şimdi daha net anlayabiliriz. Önümüzdeki en büyük belge de Osmanlı'dır. O kadar güce, o kadar kudrete rağmen sözde Müslümanım diyerek Osmanlı'ya onlarca cepheden saldırdılar. O gün bir İsrail yoktu ama malum yapının bir hedefi vardı. İşte o hedefi Türk devleti aklı çok iyi biliyordu. Bölgede önce Osmanlı'yı yıkmak, yıkılan Osmanlı'dan düşman olanları, yani küresel yapıya hizmet edenleri ayırmak, bölgede İsrail'i kurmak, arkadan da o devleti Arz-ı Mevut adı altında Türkiye'nin de neredeyse yarısını kapsayacak şekilde Nil'den Fırat'a kadar genişletmek ve çoğalan dünya nüfusunu da 500 milyona kadar indirmek. Yani 7,5 milyar insanı ortadan kaldırmak. Düşüncelerinin ne kadar tehlikeli bir zihniyet olduğunu anlatabiliyor muyum? Bunun için çevremizdeki devletlerin kim olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. İçimizdeki düşman yapısını çok çok iyi tanımamız gerekiyor. Ki yarın yine işbirliği yaptıklarında bir değil yine 10 cepheden vurulmuş olmayalım. Sayın Yarar'ın da dediği gibi dünya şu anda resmen 3. Dünya Savaşı'na hazırlanıyor. Seçimden sonra gündemimiz sadece bu olması lazım.
Arkadaşlar, bir dünya savaşı yaşandığını lütfen rica ediyorum artık anlayalım.
Ona göre de belki birinci önceliğimiz seçimden sonra artık bu olacak. Buna da angaje olmaya başlayalım.
Çünkü ummadığımız devletler de işin içine girecek. Tıkır tıkır bu savaş her yere yayılmaya çalışılacak. Gerginlik her gün biraz daha arttırılacak. Enerji oyunları başlayacak. Elektrik, doğalgaz, petrol, ilaç, bunlar da büyük bir kesinti ve kıtlık mutlaka yaşanacak. Çünkü istedikleri bir kaos ve bu kaosta ancak bu şekil çıkartabilirsiniz. Hem savaş olacak hem kıtlık olacak. Her şey ellerinde. Bunu defalarca belirttim. Bu kadar tehlikeli bir yapıyla sadece biz değil, bütün dünya insanlığı mücadele edecek. Ama bizim dünya insanlığından tek farkımız biz Türk'üz ve savaş Türk milleti için düğündür. Son Türk'ü bu coğrafyadan silmedikleri sürece hedeflerine hiçbir zaman ulaşamazlar. Kısaca süreç başladı. Yüce Allah devletimizin ve milletimizin yardımcısı olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.